Standları geziyoruz. Yanımızda Denizli Valimiz var. Nasıl buldunuz efendim? Geçen sene de gezdiniz. Biraz anlatır mısınız? Fuar nasıl? Denizliler nasıl? Kaç firmayla geldiler? Sizden yanıtları alabilir miyiz?
Evet, biz fuara henüz girdik. İlk firmamızdan başladık. Haluk Bey'in firması Eke firmasından.
Dünya markası değil mi?
Evet, tabii buradaki stand çok daha farklı diğer yerlerden. Burada çok daha güçlü, kalite anlamında başarılı firmalar giriyor. Burada gelince Denizli'de yapılan çalışmaların ne demek olduğunu insan daha iyi görüyor, gurur duyuyor. Çünkü o fabrikaları dolaştığınızda insanların o koşuşturmaları, o üretim için 7 gün 24 saat çalışmaları, onların ürünlerini burada görmek bize mutluluk veriyor. Tabii önemli olan üretmek değil, artık kaliteli üretebilmek. Sadece sizin standartlarınız artık yeterli değil, dünya standartlarında ürün üretebilmek. Denizli özellikle tekstilde bunu başarmış bir kent. Denizliler gerçekten bu ürünleri bu noktaya getirebilmek için çok büyük mücadeleler yapmışlar. Ama biliyorum ki önümüzdeki hedefler çok daha fazla. Dolayısıyla şu andaki şimdiye kadar edindiğimiz tecrübeleri şu andaki gücümüzle birleştirerek çok daha fazla üretmek, çok daha kaliteli üretmek zorundayız. Tabii burada dünyanın değişik yerlerinden firmalar katılıyor. Kendinizi kıyaslamanız da mümkün. Yani sadece kendi şehirlerinizde, Denizli'de, Bursa'da sizin ürettiğiniz yerine buradaki dünyanın diğer ülkeleriyle karşılaştırdığınızda yerinizi daha iyi tespit edebiliyorsunuz. Yerimiz oldukça iyi bir konuma gelmiş. Az önce de söyledim ama almamız gereken mesafenin olduğunu da biliyoruz. Çünkü Türkiye'nin hedefleri büyük, Denizli'nin hedefleri büyük. Bu hedefler için hep birlikte koşuşturmak zorundayız. Biz de bugün belediye başkanımızla, Ticaret Odası, Sanayi Odası, İhracatçılar Birlikleri başkanlarımızla Denizli'deki sırf firmalarımızı görmek için geldik. Tabii bizim için de aynı zamanda bir nefes alış oluyor. Oradaki koşuşturmada göremediğimiz çok dostumuzu burada görme fırsatı buluyoruz. Onların ürünlerini görüyoruz. Denizli bu yıl 46 firmayla katılıyor. Ama bu katılış çok daha anlamlı. Dediğim gibi çok daha çaplı, çok daha iyi konumda. Tabii tekstil dünya var oldukça, dünyanın ilk insanın var olduğundan beri olan bir sektör. Dünya var oldukça da devam edecek bir sektör. Dolayısıyla tekstil zaman zaman sıkıntılar yaşasa da her zaman var olacak bir sektör. İnsanla insan emek yoğun bir sektör. Dolayısıyla kentler için özellikle istihdam anlamında garanti sağlayan bir sektör.
İnşallah bu yolda Denizliler olarak, Türkiye olarak çok daha koşuşturmaya devam edeceğiz.
Evet, hedef 500 milyar. Denizlilere buradan ne söylemek istersiniz?
Denizli tabii kendinin gücünün farkında olan bir şehir. Denizli'nin en büyük avantajı ihracat konusunda belki Türkiye'de örneği olmayan bir şehir. Belki rakam olarak zaman zaman başka şehirler öne geçebilir. Ama biz iddia ediyoruz ki Denizli'nin yakaladığı bu yapı Türkiye'nin hiçbir başka şehrinde yok. Çünkü belli şehirlere baktığınızda çok büyük firmalar ihracatı yapıyorlar, onu başarıyor. Ama Denizli'de insanlar ürettiği her ürünü nasıl ihraç edebilirim diye düşünür. Bence bu çok önemli bir örnek ve Türkiye'nin Denizli'den faydalanması lazım. Dolayısıyla o 500 milyar hedefinde Denizli çok önemli yer alacak. Sadece artık tekstille değil, diğer sektörlerde de Denizli çok önemli, özellikle 2012 yılında çok önemli sektörlerle ilgili başlangıçlar oldu ve biz bunları 2013 yılında göreceğiz. Bunlarla bir araya geldiğinde o hedefe en önde koşan şehirlerden birisi Denizli olacak.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz. Sağ ol.
İyi fuarlar.
Sağ ol.